Biliyor musun?
Lezzetiyle Lay's fırından varsa gözünüz başka hiçbir şey görmez.
Video çekiyorum.
Benim tercihim Peros. Üstünüzdeki de Peros
Mazlumu getirin bana. Benim babam senin babanı döver. Kaşınma kaşırım. Şşt, babalık ne vuruyorsun?
Ay.
Seni babama söyleyeceğim.
Siktir.
Seni babama söyleyeceğim.
Tet.
Gücün oyuncaklara mı yetiyor?
Vurma çocuğuma.
Evet.
Yanlışımız olduysa affet baba.
99 lira. Üstelik online siparişte kulaklık hediye. İstanbul'da en sevdiğim otel Magdalena.
Ben zannediyorum ki bilgisayardan ses geliyor zannediyorum, biliyor musun?
Sen değil misin Ayşem? 2 saattir.
Ya kapamasaydın be abi.
O açma kapama bebişim. Aç.
Ha.
Ay, var mı bana yan bakan?
O ağzına götürsene kolayı. Götür.
Ana. Yeter lan.
Vur vur, hoşuma gidiyor.
Ya onu götür bırak. Ver ağzına.
Pro ile daha uzun süre genç görünün.
Bırak şimdi.
Sebamed Pro, probiyotik içeriğiyle yaşlanmaya karşı savaşırken pH 5.5 değeriyle cildin doğal koruyucu tabakasını
Bak şimdi bak.
Allah'ım bu kimin sesi acaba?
sağlıklı tutar. Sebamed,
Bilmem.
Abucuk abucuk.
cildinizin gençliği ona emanet.
Abucuk.
Yağmurdan sırılsıklam oldum.
Emişim.
İçim üşüdü.
Şşş, ne oluyor ömüşüm falan.
Ya daha kötü olursam?
Emiciğim.
İşte en çok da böyle anlarda.
Şiddet çözüm değil.
Hani iyi geleceğini bildiğin sıcacık bir şey istiyor insan.
Nasıl çıkıyor o ses aşkım?
Soğuk kış günlerine özel Ergobe
Çıkışta görüşürüz.
Pil şurada.
Sadece doğadan.
Nerede? Götünde mi?
Ensesinde, şey sırtında, altında.
Saçlarınız dökülüyor mu?
Oh!
Saçlarınız inceliyor mu? Saçlarınız sağlıksız mı?
Adamı hasta etme oğlum.
Bioglass geliştirdiği organik içerikli yeni sarımsaklı şampuanla saç sorunlarınıza sağlıklı çözüm sunuyor.
Adamı hasta etme oğlum. Tamam abi, vurma abi.
Bioglass, saç dökülmesine karşı uzman.
Seni babama söyleyeceğim.
Doğadan uzmanlığı şimdi yenilenen yüzüyle.
Kaşınma kaşırım.
Burun. Ha, yanak mı?
Kırdın kırdın. Acımadı ki, acımadı ki, acımadı ki.
%40'a varan indirime ek, %10 KDV oranında indirim Bellona'da.
Çıkışta görüşürüz. Şiddet çözüm değil.
Herkes Bellona'ya. A101'de
Seni babama söyleyeceğim.
Ya.
1408 dikiş makinesi 399 lira, dekupaj testereden vidalama ve aksesuar setine kadar birçok ürün uygun fiyatlarla.
Ömüşüm. Resim çekelim mi?
Hava kanalları Rima'nın içindeki hava kanallarının gücünü güllerle test ettik.
Neye bakıyorsun aşkım?
Bezleri ıslattık. Gülleri suya batırıp sayesinde taptaze kaldı.
Ya kafama. Ay, var mı bana?
Rima içindeki hava kanallarıyla nefes almadan kuruluk sağlar.
Varsa şekliniz.
Büyüyünce ne olacaksın? Kimseleri yarı yolda bırakma. Her ne olursa olsun hep yanında olanların yüzünde gurur dolu bir gülümseme olacak.
Oyuncaklarla mı öpüşeceksin sen Sema?